Dağ gibi adam. Kıpırdamadan yatıyor öylece. Olacak şey mi?
Bu insanlar kime ne yaptı Rukiye'm ya? Tövbe tövbe, neyin cezası bu?
Ay ya hiç kalkamazsa?
Ağzından yel alsın Rukiye. Tez zamanda sağlık versin Allah.
Baksana doktorlar bile isterseniz alın evinize götürün. Son nefesini huzurla versin demişler. Ama Şeref teyze kabul etmiyor işte.
Niye kabul etsin Rukiye? Allah'tan ümit kesilir miymiş?
Bence son nefesini vermek için Mehmet'i bekliyor. Ay onu da görsün.
Ha. Çocuğum çıktınız mı?
Siz gelecek misiniz Şeref Hanım?
Yok, ben daha buradayım. Siz oyalanmadan eve gidin, Lara gelecek okuldan, aç kalmasın çocuk ha.
Tamam.
İlgilen olur mu Rukiye?
Tamam Şeref teyze.
Aa, ağlama kızım, benim de sinirlerimi bozuyorsun.
Tamam Şeref Hanım. Hadi bakalım yürü canım.